Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Mechlands markasının yeni çıkartmış olduğu Blade 75 mekanik ve RGB olan bu alüminyum kasa yeni oyuncu klavyesini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki Mechlands markası oldukça büyük bir hem oyuncular açısından klavye, mouse ve tedarik edebileceğiniz birçok markanın büyük bir distribütörü ve kendi çıkartmış olduğu bu yeni klavyesini de inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Oldukça ilgi çeken bir yine tasarımda bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi klavye kutu tasarımına sahip. Ekstra olarak da kobra detayları ve farklı renk seçeneklerini tercih edebileceğiniz oldukça şık tasarımlarıyla birlikte bizlere eşlik ediyor. Ki arka tarafında ise görüntüleyebileceğimiz görmüş olduğunuz gibi klavyemizin ANSI tuş düzenini ve renk anlamında bizlere birçok örnek sunulmuş durumda ki burada ise diğer detayları görüntüleyebiliyoruz. %75'lik bir kasa oranına sahip. Ekstra olarak da bizlere sunulan 81 adet tuşuyla birlikte yine döner butonumuz buna dahil arkadaşlar. Programlayabileceğiniz oldukça şık bir klavye. Hemen öncelikli olarak kutumun kapağını kaldıracağım. İlk etapta yine bizleri poşetler arasında karşılayan bir klavyemiz ama ondan öncesinde sizlere göstermem gereken aksesuar kutumuza değinmek istiyorum. Hangi switchlere sahip olduğunu gösterecek yedek switchlerimiz çıktı. Evet, switch'i paketinden çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi açık yeşil renge sahip. Ekstra olarak zaten klavyemiz siyah ve yeşil odaklı olduğu için de yine switch rengimiz de bu şekilde tercih edilmiş durumda. Evet, marka olarak herhangi bir marka göremedim ama muhtemelen kendi web sitesine yazar, sizler için ekrana getirmiş olacağım markasını. Şöyle bir tuş çıkartma aparatımız, bir aparat ve kablolu kullanım için ekstra olarak da şarj yapabilmek için görmüş olduğunuz gibi bir ucu Type-C ve bir ucu USB-A kablomuz. Kutumuzun içeriği bu şekildeydi. Hemen hızlı bir şekilde artık klavyemin detaylı incelemesine geçebilirim ki oldukça ağır bir klavye olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Yaklaşık olarak 1.64 kilogram civarında bir ağırlığa sahip ve şöyle bir kitapçığı bulunuyor ki kitapçığı bile açıkçası yani gerçekten havalı bir şekilde bizlere sunulmuş ama tabii ki de bizlere ilgilendiren klavyenin performansı ve görüntüsü arkadaşlar ki sizlere bahsetmiş olduğum gibi yani tamamıyla alüminyum kasaya sahip, CNC kesim ve sprey boyayla pürüzsüz bir şekilde boyanmış simli bir renk dokusuna sahip klavyemiz. Arka tarafı tamamen aynalı bir yapıya sahip. Şöyle çok da döndürmek istemiyorum açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi Mechlands markasının yine buradan görüntüleyebildiğimiz logosu. Altta kaymaz kauçuk tabanlarımız ve klavyemizin kalınlık anlamında sizlere gösterebileceğim kısımları tam olarak bir parmak kalınlığında arkadaşlar. Evet, oldukça aydınlık bir ortamdayım. Yine sizlere yeşil rengi yakından gösterecek olursam da fosfor yeşil olarak bizlere sunuyor ama aydınlık bir ortam olduğundan dolayı arkadaşlar biraz açık renk gözüküyor. Ekstra olarak da evet yine tuşlarımızın üzerinde bulunan yazılar da burada görmüş olduğunuz gibi keycaps'lerimiz de aynı renk şekilde bizlere sunulmuş durumda ve sizlere gösterebileceğim döner butonumuzda yine alüminyum bir alaşımla bizlere sunuyor. Evet, klavyemiz tamamen döküm bir alüminyum alaşıma sahip. Evet, çınlama sesini zaten duyuyorsunuz.
Oldukça ağır bir yapıya sahip olduğunu da yine sizlere belirtebilirim. Ekstra olarak da arka tarafında bulunan portlarımıza yakından bakacak olursak da yine Type-C çıkışımız burada 2.4 GHz ve Bluetooth konumunu aktifleştirme ve yine USB şeklinde kullanabileceğiniz bir butonumuz da bizlere eşlik etmekte. Hemen klavyemin açılışını yapacak olursam da evet, şu anki aydınlık ortamda bile görmüş olduğunuz gibi oldukça yüksek bir RGB aydınlatmaya sahip. En sevdiğim klavyelerden birisi açıkçası bu yüksek aydınlatmaya sahip olan klavyeler ki batarya anlamında zaten yeterli bir batarya seviyesine sahipken kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bizlere 1000 Hz'lik bir hız sağlıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi oyuncular için kablosuz deneyimi en iyi şekilde sizler bu klavyeyle birlikte almış oluyorsunuz. Yine klavye üzerinden programlayabileceğiniz farklı RGB modlarımızı da bizlere sunulurken kendiniz yazılım ile birlikte ise bu görmüş olduğunuz gibi RGB aydınlatmayı istemiş olduğunuz şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik ses deneyimine de bakacak olursak ve pürüzsüz bir yapıda olduğunu da belirtebilirim. Yani tamamen profesyonel bir aşamadan geçmiş CNC döküm bir kasamız bizlere burada sunuluyor. Yine değiştirilebilir hot swap bir klavye olması da bu klavyeyi artı yönünde ön tarafa çıkartmış oluyor ki yine birçok muadiline bakacak olursak da fiyat performans anlamında bizlere sunmuş olduğu görüntü anlamında bile yani gerçekten oldukça başarılı. Bir markanın ilk çıkartmış olduğu ürüne göre yorum yapacak olursam yani gerçekten oldukça başarılı bir yine deneyim bizlere sunuyor bu ürün. Ekstra olarak tasarım anlamında zaten değinecek birçok kısım varken görmüş olduğunuz gibi oldukça başarılı bir tasarım ve renk uyumuyla birlikte yani oyuncular için bence gözde klavyelerden birisi açıkçası. Ekstra olarak da bizlere sunulan tasarımın yanı sıra gerçekten başarılı bir mekanik ses deneyimi de yine bizler bu Blade 75 klavyeden almış oluyoruz. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.